Çok kıymetli hocalarım, mesai arkadaşlarım, peygamber varisi kardeşlerim, hepinizi en kalbi hürmetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum.
Kameramanın yanına gel, iki dakika dur, detay çekeyim, geri git. Başında duruyor kameraman, gördün.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Estaizu billah. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Cenab-ı Hak da bizim görev tanımımızı böyle yapmış. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir ümmet bulunsun, bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır. Sonundaki müjdeye bakar mısınız? Kurtuluşa erenler onlardır buyuruyor. Bu ümmetin bir parçasıyız biz. Hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden ümmetin bir ferdi olmak parayla pulla satın alınacak bir şey değil. Bu Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. Evet, sevgiyi öğretiyoruz, saygıyı öğretiyoruz, yardımlaşmayı, paylaşmayı, büyüklere saygıyı, küçüklere sevgiyi öğretiyoruz. Medeniyet değerlerimizi öğretiyoruz çocuklarımıza. Gençlik merkezlerimizi kuruyoruz. bin üç yüzün üzerinde gençlik merkezimiz var ama yeterli değil, daha çok açmalıyız, daha çok kurmalıyız. Çünkü otuz milyon gencimiz var bizim. Biz bunun birkaç milyonuna ancak ulaşabildik şu anda.